Ben Engin Almaç. Castle, CastielCraft Skyblock ikinci sunucusundayız. <clears throat> Bildiğiniz üzere bir e, ufak bir I P değişikliği oldu. Tekrar geri gelecek. Yanında server'ın kurucusu Muhammed var. Server'a bir bakım yapıldı. Ben bugün nöbetten çıktım, uyuyordum. Bir, bak, bir baktım bir sürü şey değişmiş. Muhammed de yanında. Muhammed'im hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Muhammed server'la ilgili birkaç şeyi anlatacak. Ben bu arada görünmezdeyim. Yani görünmezdeyim derken iksirle görünmezlik var şu anda.
Abi sen anlat abi, sen anlat.
Ben mi anlatayım? O zaman spawn'dan şöyle bir gidelim bu tarafa doğru.
Anlat.
Şimdi burası nedir? Bunlar ne? Böyle. Hop, tamamı sığmamış ama. Coin nedir? Nasıl kazanılıyor? Ne yapabilir? Onları, yani bu tür şeyler var. Skylord, Skyking, C G Pro, Zeus, Emekli gibi komutların şeyleri var. Açık arttırma komutları, Skyblock komutları falan. Bunların hepsine sağ tıklayarak ulaşabiliyorsunuz. Şöyle, aa, böyle, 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 böyle. Her şey, hemen hemen her şeyin bilgisi var burada. Karşısında da işte V I P bilgileri. Şöyle. V I P iletişim, tuner falan. Fiyatlar. Böyle böyle. Benim zaten genelde bunları anlattığım veya anlatacağım şeyler. Şöyle karşılarından sağ tıklayarak hepsine ulaşabiliyoruz. Şimdi önce bir warp'lardan başlayalım. Nereye gidelim? Spawn'ı gördük. Bakkala bir gidelim. Bakkal gördüğünüz gibi değişikliğe uğradı. Her şey artık spawn'ın orada. Ee, şu spawn kutusunu hmm, bunlar değil. Bunlar neyle böyle?
Bir bir kutu ver.
V P belirli. Heh, spawner kutusu. Şöyle sağ tıklıyorsunuz. Şimdi buradan geçiyor böyle böyle. Geçiyor, geçiyor, geçiyor. Bakalım ne çıkacak bize. Hmm. Enderman spawner. Bir daha tıklayalım bakalım ne çıkacak. Bildiğiniz şans oyunu gibi. Muhammed bu nasıl alınıyor? Şimdi onu da söylesen.
Ne abi?
Bu spawner kutusu.
O Blaze'den düşen C T R kanatlanacak yakında.
Bakın bir Iron Golem spawner'ım oldu. Bir tane Enderman spawner'ım oldu. Enderman spawner'ım kayboldu. Evet. Muhammed!
Evet abi.
Enderman spawner gitti. O gö göz fırladı gitti.
Nasıl gitti? Bunu değiştirelim abi o zaman.
Bence de onu değiştirmem lazım. Göz fırladı gitti, kayboldu çünkü. Neyse bir tane golem spawner oldu. Şu envanterini alsana golemi.
Bir dakika abi.
Neyse.
Şimdi mi uğraşıyorum ben?
Ya.
Şunu şimdi uğraşma. Hı. Bunu al ki fazladan bir şey almayalım. Bunlar bildiğiniz gibi sandıklar falan. Iron Golem Spawner nasıl alındığını şöyle göstereyim. İkisi de coin ise bir tane golem anahtarı veriyor. yirmi beş tane golem anahtarına bir tane Iron Golem Spawner veriyor. Yani ölümüne taş kazarak coinlerden kazanarak alabilirsiniz.
Bölümünü değil abi, bir haftada bir kişi alıyor mesela.
Tamam mı? Yani taş kazarak golem spawner kazanabilirsiniz yani.
Aynen.
Buradakiler de böyle zararlı ve zararsız mobların şeyleri. Ee, bunları zaten birçoğunu göstermiştim size. Bu hani ne nasıl çıkıyor? Mesela şu castle kağıdı. Castle kağıdına castle anahtarı alınıyor. Anahtarı da şurası açılıyor falan. Nasıl çıkıyor? Zararlı ve zararsız yaratıklardan düşüyor. Yani bunları e, şey yapmıştım. Zaten ben birçoğunu söylemiştim. Tekrar.
Yukarıda yukarıda menüler yazıyor, gördün mü abi? Onlara sağ tıklayın.
Burası arenamız, eski arena. Zaten hani çok değişiklik yok. Zaten daha da değişiklik olamaz herhalde. Çünkü benim şu ana kadar gördüğüm en sağlam arena. E, marketimiz eski market. Burayı biliyorsunuz zaten. Bol bol kullandığımız ve kullanmaya devam edeceğimiz. Benim serverda yaklaşık otuz bölüm çekme gibi bir planım var. Henüz daha beşinci bölümü yayınladım. Ee, altıncı bölümde zaten son yaptığım şey çekilişin, yani beşinci bölümde yaptığım çekilişin videosu gelecek. Ha, bu arada benim görünmezliğim gitti. Görünmezliği kapatma. Şey, görünmezliği atma beni, tamam mı Muhammed? Şey, X'e, X'e atıyorsun ya, onu atmana gerek yok.
Tamam abi.
Şey yapayım. Şimdi adama gitmek için gene o menüyü kullanabiliyoruz. Adam hala aynı şekilde duruyor. Tamamını göstermeyeceğim tabii ki. Şuraya Muhammed'in yaptığı çok eğlenceli bir şey var. Öyle. Ee, neydi burası? Warp A F K.
Su, <laughs> su kaydıran.
Skyder abi yaptı beni buraya. Hadi benim golemleri A F K kalmış oldu. Yavaş yavaş bunu şey yapa yapa. Tamamen tabii ki gezmeyeceğim. Şuradan şöyle kendimi bir bırakayım. Biraz gidelim şöyle. Ben de şöyle size Muhammed'den gelecek olan bir şeyi bekliyorum. Değil mi? Bekleyelim hadi bakalım. Muhammed.
Evet abi.
Şimdi serverda otuz dokuz kişiyiz. Server'ın kapasitesi elli kişi.
Aynen.
Hadi otuz dokuz kişinin iki tanesini biziz.
Aynen.
İkisini çıkar. Geriye kalan otuz yedi, otuz yedi kişi, otuz altı kişi oldu. Onlara var mıdır bir hediye?
Yok abi. <laughs> Benim işim var, ben gidiyorum.
Var var. Bence vardır. En azından bir V I P çekilişi yaparız üç günlük üç günlük ya.
Bakalım abi. Şimdi mi?
Zaten ben Muhammed'i yakalayınca bırakmıyorum. Adama demin şey yaptım. Çekiliş yapar mıyız dedim. Ben gidiyorum dedi.
<laughs> Aynen abi.
Tamam mı? Tamam, ben sizin için uğraşıyorum ama olsun. Tabii o kadar fazla veril, verilemiyor. Sonuçta server'ın bir şekilde para kazanıp kendini çevirmesi lazım. Yani.
Aynen, çünkü Skyblock bile sırf aylık parası
Ya aylık ücreti var sonuçta server'ın ve onların verilmesi gerekiyor bir şekilde.
Aynen. Bağış yaparak ödeniyor nasıl olsa.
Evet, V I P çekilişini bekliyoruz.
Çekiliş yap.
Başladı abi.
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Hop. Hop. Hmm, tebrikler.
Mano e, V I P sıfır sıfır Mano A D D M V I P üç V I P verdim abi.
Hı hı. üç günlük V I P kazandı arkadaş.
Aynen.
Ha, bana da bu arada YouTuber tagı, ver, tagı verildi. Hamit Gaming üç günlük V I P'ini kazandı. Hayırlı uğurlu olsun. Kitlerini, kitlerini almayı unutma.
Aynen.
üç gün, üç gündür. Biz şöyle devam edelim. Şimdi nerede kalmıştık? Bilgi Warp'ı. Bilgi Warp'ı az önce benim size getirdiğim şöyle sağlı sollu, e, yerler. Zaten buraya böyle sağ tıklayarak falan görebiliyordunuz. İlk baştadan buraya getirdim ben sizi. Spam'dan her yerden ulaşabiliyorsunuz genelde. E, parkur warp'ımız kapalı. Çünkü, çünkü, çünkü parkurumuz burada ama, e, bakımı değil, değil, değil kim yazar?
Niye? Çünkü
Y ile mi yazılıyor oğlum o? Bakımı değil kapandı.
yazanlara selam.
Geçici olarak kapalı olarak kapalı şu anda parkurumuz. Bu, bu parkur ben hiçbir zaman bitiremedim. Bitir, bitiremeyeceğim de herhalde ben Minecraft hayatım boyunca.
<laughs>
Hayırlısı bakalım. V I P marketimiz henüz yapılmamış.
Parkur videosu.
V I P market, V I P marketi yaparsanız sevineceğim artık. Zararsız moblar.
Ya inşallah.
Burayı da daha önce biliyorsunuz.
Büyük market komutu var ya Engin abi.
Zaten videoda göstermiştim. Buradan böyle kesip kesip patı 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 böyle böyle yapıp yapıp buraya gelip satıyorsunuz da burayı kim kırmış onu bilmiyorum ama. Muhammed burayı kim kırmış?
Nereyi bir bakayım bir dakika. Ay hırsızın biri kırmıştır.
<laughs> Elinin ayarı. <laughs> Burası da böyle arkadaşlar.
Ha.
Zararlıları da biliyorsunuz. Girmeyi düşünmüyorum çünkü girersem bana tecavüz ederler içeride.
Güvenli ticaret.
Maalesef.
Güvenli ticaret niye kapalı lan? What?
Güvenli ticaret niye kapalı? Yaptıydık. Kapanmıştır.
Warp'ı mı açmadınız? Doğru söyle. <laughs>
Aynen aynen. Ya zamanla yapacağız. Spawn'ı değiştirdik ya. Skyblock bir.
Çekiliş ne zaman açıklanacak diye bir soru geldi bana da. Onu söyleyeyim. Çekiliş şeyde açıklanacak. Ee, altıncı bölümde açıklanacak arkadaşlar. beşinci bölümde çekilişin duyurusunu yaptım. Böyle her on bölüm, yani bundan sonraki on beşinci bölümde, e, ve yirmi beşinci bölümlerde birer çekiliş daha olacak. on altı ve yirmi altıncı bölümlerde de açıklamalarını yapacağım onların da aynı şekilde. Yavaş yavaş böyle en az otuz video çekmek üzere öyle bir şeyler yapacağım. Ee, Mehmetciğim var mı diyeceğin?
Yok abi, diyeceğim bu kadar. Gelişmeye devam edeceğiz.
Aynen, devam gelişmeye. Burada ne, neymiş onun adı? Ee, Curse of the Night. Curse of the Night ve Anonymous. What? Anonymous mu? Lan? Oğlum Anonymous bizim Anonymous olmasın?
Kim?
Anonymous var ya. O yayıncı bir yayıncı bir arkadaşım var da Gonya Craft'ı falan sokmuştum onu.
Değildir abi, değildir. Bizim Serhat
Buraya da gelmiş olabilir.
Olabilir.
Aha. Kick yedim lan. Neyse arkadaşlar, <laughs> videoyu burada bitirelim. Kendinize çok iyi bakın. Muhammedciğim teşekkür ederim. Ana- Anonymous yazdım, kick yedim.
Önemli değil abi.
Ne kadar güzel. <laughs> Neyse arkadaşlar.
Bir de anan var. Anan kelimesi geçiyor ya.
Aynen. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.